Evet, merhaba sevgili abonelerim, sevgili arkadaşlar. Bugün tekrar Fall Guys'ı ikinci oyunuyla, yani benim ikinci oynamamla <laughs> karşınızdayım. Birazcık daha tecrübelendim. İlk oyunda böyle bayağı sıçmıştık çünkü bilmiyorum, o kadar map'leri falan bilmiyordum. Nereden nasıl atlanır, nasıl geçilir. Şimdi biraz daha tecrübelendik. İnşallah sıçmayız, hemen oyuna dalıyoruz. Gördüğünüz gibi bir kıyafetler falan da yaptım böyle. Mamut kafası falan. Lan buz devrindeki mamutun adı neydi ya? Tam böyle anlarda böyle şeyler kafama takılıyor ve aklıma gelmiyor. Buz devrindeki mamutun adı neydi? Ulan hepsini hatırlıyorum. O yapan Sid, Kaplan Diego, Mamut. Mamut'u unuttum. Neyse işte öyle bir şeyler yaptım. Bakalım inşallah sıçmayız burada. Birazcık ilerleriz de böyle makara olsun. Ama ben ilk videoda falan şey falan demiştim hatırlarsanız yani. Ya işte böyle oyunları sevmiyorum, çocuk oyunu gibi bu çok sikko bir oyun falan filan diye. Hakikaten yani benim bazen böyle aptalca önyargılarım var, siz bana bakmayın. Ben böyle oyunları pek oynamadığım için, ama sonra bir girdim hakikaten sarıyor yani. Ha şunu söyleyebilirim, uzun vadede atıyorum ya bir sene bu oyunu hiç şey yapmadan, ara vermeden oynar mısın desem belki oynamazsın. Ama şu an sarıyor. Belki ileride maplere güncelleme falan. Allah'ım inşallah bu kapı açılıyordur. Ya of ya. Neyse hangi kapıya gideceğiz acaba? Açamadı. Açamadı. Ulan gerizekalılar nereye? Adamlar geçti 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 gitti. Of. Abi biz buradan hayatta sağ çıkamayız beyler. Ben size söyleyeyim. Benim şu map'ten qualified olarak... Ha, şu an biraz şansım var. Şu an birazcık şansım var galiba nispeten. Yani şu düştüğümde ha, iyi kalkarsam hadi oğlum hadi kimseye takılmadan. Galiba geçeceğim. Geliyorum. Geldim. <laughs> İlkinde geçtik. <clears throat> Dedim size biraz şeyi işi kaptım diye. Güle güle size ezikler. Oynamayı bilmiyorsunuz, gelmişsiniz <laughs> buraya. Ha bir de bu ilk videoda şey demiştim hani lan benim adım niye Fall Guys 3882 hani neden ismi yapıyorum diye, öyleymiş abi. Onun sebebi de şuymuş, hani o kadar Steam'de bu hani ilk şu an satışa çıktığından bu yana ki oyun daha bir ay mı oldu ne çok falan olmadı herhalde. 2 milyon adet satmış sadece Steam'de. Yani o şeylerde insanlar böyle kendilerine çok uzun saçma sapan isimler bulunca serverlarda çökme falan olmasın diye adamlar böyle bir yöntem bulmuşlar. Herkesin ismi Fall Guy sayısı var yani. Benimki mesela Fall Guy 33882. O şekilde yapmışlar. Ondan böyle kullan kendine böyle bir nickname falan takamıyorsun.
Bu detayı da size vereyim. Ama helal olsun abi, böyle bir oyunun Steam'de 2 milyon satması muhteşem yani. Bak ben bu map'te iyiyim. Kafama şuradan top mop gelmezse. Ha, oğlum çok güzel sıyrıldım lan oradan. Helal olsun bana ha. Hop. Üf, lan var ya şunu yemeseydim kafaya. Hop. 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 İşte bu be. Şurada da düşmedik. Şurada da. Hadi yavrum. Ulan çarpma şuraya. Lan kalk ayağa, kalk kalk. Allah belanı vermesin senin mamut kere, hadi ya. Ulan yapma şunu, yapma şunu. Hop. Balıklama. Ya sizin bekleyeceğiz abi, hadi ya. Kendim geçmişim de gelene gidene laf saydırıyorum ya. Hadi kabiliyetsizler, yeteneksizler. Uçun gidin buradan. Bir işi beceremiyorsunuz. Bakalım şimdi nasıl bir map çıkacak. Bir de geçen videoda yani o kadar bilmiyorum ki yani mesela orada böyle bir platformda kalma oyunları vardı. Meğersem mesela bir geri sayım yapıp ekranda o meyvenin resmi çıkıyor. Sen hatırlayıp onun olduğu yerde durman gerekiyor aşağı düşmemek için falan. Onu bilmiyorduk, bak şansa geçtik. O kuyruk çalma oyununun sonra ha bak şimdi yumurta taşıma geldi. Bak ben bu yumurta taşımayı ilk defa oynayacağım. Burada mesela herkes yani orada bir sonraki o geçen level'ı geçen herkes burada. Ben bakayım hangi renk takımdayım? Kırmızı takımda. Kırmızı takımdayım. Yumurta al. Allah Allah. Neyle alıyoruz lan? Ulan yumurta al, yumurta. Milleti alma. Abi şimdi de şey sorunum var ya. Kolla oynuyorum. Yumurtayı nasıl alacağım? Yumurta alamıyorum şu an. Neyse ben başkasının base'inden çalayım ya. Hah. Aldım. Aa bıraktım. Gideyim de kendi mekanıma götüreyim. Bırakın lan beni. Aa.
Ulan en az biz toplamışız ha. Ulan beni burada sıkıştırdılar. Hayatta buradan çıkamam ben. Adamlar 22 yumurta tabii yumurtalarını koruyorlar. Biz elendik abi. Çok yanlış bir taktik yaptık ya. Yok abi bizim işimiz bitti. Adamlar gelmişler. O kadar yumurtaları var ki kendi yumurtalarını koruyorlar tabii. Yok ya bizim işimiz bitti. Evet arkadaşlar <laughs> dedim yani bu yumurta işini beceremedik. Ben bu yumurta işini de ilk defa, bizim takımda da herkes mi yeteneksiz olur kardeşim? Hadi ben bilmiyorum yani, siz de mi yeteneksizsiniz arkadaşlar? Söyleyemedim de sinirden. Siz de mi yeteneksizsiniz yani? Neyse başka bir daha girelim bakalım. Bu sefer finali görmem lazım. Abi bana da var ya, ulan yayına giriyorum. Adamla o kadar maç yapıyorum. Yayın yapmadan hep yeniyorum onu mesela, Anıl'ı. Yayın açıyoruz. Adam beni delik deşik ediyor. Ulan şu Fall Guys'ı oynuyorum. O kadar geçiyorum geçiyorum. Yayın açıyorum. Burada bir dumur oluyorum ben böyle. Basiretim bağlanıyor. Neyse ama bu sefer finale kadar gitmek hedefim. Gideceğim. Çünkü kendime şu dinozor kıyafetinden almak istiyorum. <laughs> Çok hoşuma gidiyor abi ya. Ben bu oyunun ilk videolarını falan izlediğimde de o kıyafete çok tutulmuştum. Ondan almak istiyorum. Buradan yetkililere sesleniyorum. Durumumuz yok. Bana bir dinozor kıyafeti. Fakirdik, kıyafetimiz yoktu. Aa iyi lan, en önündeyim ha. Vallahi bu avantajı çok iyi kullanmam lazım. Ha. Düşme, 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 düşme. Abi düşme ya, düşme ya. Ne var da düşüyorsun ya. Al işte bak, kaldık trafiğe. Düşme. Düşme hadi, indir şunu. Ha.
Eyvallah adamsın. Hadi lan Mamut. Hadi şişko. Hadi. Hadi oğlum. Haydi yavrum. Bravo. Bravo aslanım. Ah be. Hadi aslanım. Hadi koçum. Hadi yavrum. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Hadi. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi. Bitiyor dertler. Geliyoruz finale. Oh be, son anda. Hop. Geçtim ya, rahatım. Şu an orada bir can pazarı yaşanıyor. Bayağı da önde geldim ha. Pole pozisyon avantajını çok iyi kullandım. <laughs> Adamlar orada makara yapıyor lan. <laughs> Adam değnekçilik yapıyor orada ya. Gel abi, gel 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 gel. Oğlum 35 kişi geldi, daha 8 kişi daha var. 3 kişi oradan geldi. 3, 4. Bir kişi kaldı, bitti iş. Bak ilk %50'de bitirme ödülü aldım oradan. Evet arkadaşlar, ilk etabı geçtik. Bak bir de bayağı güzel geçtim ha. Yani o yumurta faciasından sonra iyi oldu. Bakalım şimdi hangi map gelecek. Ha yine şu kapılı yer ya. İşte burada en önde olmak sıkıntı. İyi, Allah'tan arkadayım. <laughs> Yardır.
Ulan çok iyi gidiyorum ha. Enayiler hep kapıları açıyor. Atla! Oo, ne güzel daldım lan. <laughs> Vallahi var ya denize dalar gibi daldım ha. Lan kalk ayağa kalk. Hoppa, yine ilk %50'de bitirdim. Hatta ilk %20'de bitirmişim bak bu sefer. Lan sarmaya başladı bu oyun hakikaten ya. Ben böyle normal şey yokken de arada bir gelip böyle her gün mutlaka bir iki tur böyle oynuyorum yani. Ama daha hiç birinci olamadım. Hedefim bir tane birincilik almak. Orada taç var ya. Hedefim bir tane ondan almak. Rock'n'roll bölümü. Ya bak üçüncülerde hep bana bu map'i de hiç oynamadım. Bak ilk defa oynuyorum yani. Galiba topu sürükleyip sürükleyip o şeyden. Aynen. Şu an en ileride biziz. Yo, adamlar bizi geçiyor. Aa, biz aynen yine en ileride biziz. Yo, kırmızılar. Hadi oğlum az kaldı. Az kaldı hadi. Evet. İşte bu. Biz iyi bir ekip olduk ya arkadaşlarla. Bunlar hala birbirinin topunu engellemeye çalışıyor. He, anladım ben. Bunlar birbirlerine dalmış. Biz aradan sıyrılmışız geçmişiz. Hani bunlar düşünsün hesabı.
Yalnız sarılar önde şu an. Aa! Lan nasıl disconnect? Allah be. Aa! Ulan server'dan düştü. Olmaz böyle bir şey ya. Ya yok arkadaş, ben oynamıyorum ya. Vallahi billahi ya. Neyse arkadaşlar, hakikaten şu an tam iyi gidiyordum. Tadım kaçtı. O yüzden Fall Guys videosunu burada sonlandırıyorum. Ama eğlenceli yani, biliyorsunuz bunun böyle hani böyle ilerlemeli bir içerik olmadığı için yani sürekli arada böyle canım sıkılınca çekeceğim, Fall Guys videosu atacağım. Sizin de tabi desteklerinizi bekliyorum. Yani izleyin, yorum yapın alta. Konuşalım nasıl gidiyor oyunla ilgili düşünceleriniz ne falan. Hatta belki böyle çok şey gelirse böyle başka co-op demişim. Battle Royale oyun önerileriniz olursa böyle bu tip onları da oynayabiliriz. Neyse, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın hepiniz.